There Will Be Blood 2007 yapımı Paul Thomas Anderson tarafından yönetilen ve senaryosu yazılan bir Amerikan drama filmi. Başrolde Daniel Day Lewis, Daniel Plainview adında bir petrolcüyü canlandırırken Paul Dano ise Eli Sunday adında bir vaizi oynamaktadır. Film 20. yüzyılın başlarında Güney Kaliforniya'da petrol patlaması sırasında geçiyor ve kapitalizm, aile ve din gibi temaları işliyor. Film 1898'de Daniel'ın gümüş arayıcılığıyla başlar. Kısa sürede petrol işine geçiş yapar ve işinde hızla yükselir. Paul Sunday adlı bir genç, Daniel'a ailesinin çiftliğinde petrol olduğunu söyler ve Daniel, Eli Sunday ile bu konuda anlaşmaya varır. Ancak Eli ve Daniel arasındaki gerilim, iş anlaşması ve kişisel çıkarlar nedeniyle artar. Daniel acımasız bir kapitalisttir. Onun petrol işindeki yükselişi, kapitalizmin ve serbest piyasa ekonomisinin nasıl işlediğine dair bir eleştiri niteliğindedir. Daniel işinde başarılı olmak için her türlü etik dışı yöntemi kullanmaktan çekinmez. Bu durum, kapitalizmin insanları nasıl ahlaki değerlerinden uzaklaştırabileceğini gösterir. Daniel'ın zenginlik ve güç hırsı onu giderek yalnız ve duygusuz bir hale getirir. Daniel'ın kişiliği aşırı bireyselliğin bir örneğidir. Kendi çıkarları ve hedefleri için başkalarını kullanır ve kimseye güvenmez. Bu aşırı bireysellik onu sosyal ilişkilerden ve insanlık değerlerinden yabancılaştırır. Filmin sonunda Daniel'ın yalnızlığı ve insanlardan kopukluğu bireyselliğin ve rekabetin uç noktaya vardığında insanı nasıl izole edebileceğini gösterir. Daniel'ın karakterinde en belirgin özelliklerden biri açgözlülük ve güç arzusudur. Petrol zengini olma yolunda ilerlerken bu açgözlülük onu giderek daha fazla karanlık eylemlere sürükler. Eli Sunday ile olan çatışması da bu açgözlülük ve güç mücadelesinin bir yansımasıdır. Daniel, Eli ile olan ilişkisini tamamen kontrol ve üstünlük kurma arzusuyla şekillendirir. Bu, insan doğasının en karanlık yönlerinden birini temsil eder. Daniel'ın karakteri, insan doğasının karanlık ve nihilistik bir bakış açısını sunar. Onun için hayat, diğer insanlara hükmetme ve kendi çıkarlarını maksimize etme üzerine kuruludur. Ahlaki değerler ve insani ilişkiler onun için önemsizdir. Bu nihilistik yaklaşım, hayatın anlamsızlığı ve insan doğasının temelde bencil ve yıkıcı olduğu düşüncesini yansıtır. Eli Sunday kendisini bir din adamı ve vaiz olarak konumlandırır. Bu da onun ahlakın ve maneviyatın temsilcisi gibi görünmesini sağlar. Eli'nin karakteri, dinin ahlakla nasıl ilişkilendirildiğini ve bazen bu ilişkinin nasıl çarpıtılabildiğini gösterir. Eli, dini kendi çıkarları için kullanır ve manipülatif davranışları, ahlakı ve dinin nasıl kötüye kullanılabileceğine dair bir eleştiri sunar. Eli Sunday'in en belirgin özelliklerinden biri ikiyüzlülüğüdür. O dışarıdan dindar ve erdemli bir insan gibi görünürken aslında güç ve kontrol arzusu tarafından yönlendirilir. Eli'nin manipülatif doğası, dinin ve maneviyatın gerçek anlamda nasıl yozlaşabileceğini ve bireylerin kendi çıkarları için nasıl kullanılabileceğini gösterir. Bu ikiyüzlülük, Dinin ve ahlakın yüzeysel bir maske olarak nasıl işlev görebileceğini ortaya koyar. Eli ve Daniel arasındaki çatışma sadece iki birey arasındaki bir çekişme değil, aynı zamanda din ve kapitalizm arasındaki daha geniş bir çatışmayı temsil eder. Daniel, kapitalizmin acımasız yüzünü temsil ederken, Eli, dini otoritenin ve maneviyatın temsilcisidir. Ancak her iki karakter de kendi yollarında yozlaşmıştır ve bu durum din ve kapitalizmin nasıl yozlaşabileceğini ve insan değerlerden sapabileceğini gösterir. Eli Sunday aynı zamanda trajik bir figür olarak da değerlendirilebilir. Onun trajedisi, dini ve manevi değerleri savunduğu iddiasına rağmen aslında bu değerlerden ne kadar uzaklaştığını ve kendi hırslarının ve zaaflarının kurbanı olduğunu göstermesidir. Bu trajedi, insanın kendi ideallerine ihanet edebileceği ve bu ihanetin yıkıcı sonuçları olabileceği temasını işler. Film, kapitalizmin acımasız doğasını ve bireylerin gücü elde etmek için neler yapabileceğini gösterir. Daniel'ın petrol işinde yükselmesi, kapitalizmin bireyleri nasıl yozlaştırabileceğini ve insan değerlerden uzaklaştırabileceğini yansıtır. Eli Sunday karakteri aracılığıyla dinin ve maneviyatın nasıl manipüle edilebileceği ve kötüye kullanılabileceği ele alınır. Eli'nin dini kendi çıkarları için kullanması, dinin ve ahlakın yüzeysel bir maske olarak nasıl işlev görebileceğini gösterir. Daniel'ın oğluyla olan ilişkisi, onun insanlarla olan bağlarının ve duygusal hayatının nasıl zarar gördüğünü gösterir. Daniel'ın bireyselliği ve güç hırsı, onu ailesinden ve diğer insanlardan yabancılaştırır. Film, insan doğasının karanlık ve açgözlü yönlerini derinlemesine inceler. Daniel ve Eli, bu açgözlülüğün ve güç arzusunun farklı yüzlerini temsil eder. Senaryo, minimal diyalog ve güçlü görsel anlatımla dikkat çeker. Paul Thomas Anderson, karakterlerin duygusal ve psikolojik durumlarını görsel imgeler ve sembollerle derinleştirir. Daniel'ın yalnızlığı ve içsel çatışmaları, geniş ve boş manzaralar, karanlık tonlar ve dikkatli çerçevelemelerle vurgulanır. There Will Be Blood senaryosu, güçlü karakter gelişimi, derin tematik analiz ve etkileyici dramatik yapısıyla dikkat çeker. Film, kapitalizm, din ve insan doğası üzerinde derinlemesine bir inceleme sunar ve izleyicilere karmaşık ve düşündürücü bir deneyim yaşatır. Senaryonun incelikle işlenmiş detayları ve karakterlerin derinlemesine analizi, filmi modern sinemanın önemli eserlerinden biri haline getirir. Daniel, Eli Sunday'in kilisesinde günah çıkarma ayinindedir. Eli, Daniel'dan geçmişteki hatalarını ve günahlarını itiraf etmesini ister. Özellikle de Henry'i öldürmesini ve oğlunu ihmal etmesini. Daniel, Eli'nin taleplerine boyun eğer ve kamuoyu önünde küçük düşer. Bu sahne güç dinamiklerinin tersine döndüğünü gösterir. Normalde güçlü ve kontrol elinde tutan Daniel, burada Eli'nin kontrolüne girer. Eli, Daniel'ı itirafa zorlayarak onun üzerinde bir üstünlük kurar. Daniel, Eli'nin taleplerine itaat etmek zorunda kalır. Bu Daniel'ın karakteri için büyük bir aşağılama ve zayıflık anıdır. Normalde güçlü ve otoriter olan Daniel burada zayıf ve kırılgan bir hale gelir. Eli, dini ve maneviyatı kullanarak Daniel'ı küçük düşürür.
ve kontrol eder. Ancak bu Eli'nin gerçek niyetlerini ve ikiyüzlülüğünü ortaya koyar. Onun amacı manevi bir rehberlik değil, güç ve otorite kurmaktır. Daniel, Henry'i öldürdüğünü ve oğlunu ihmal ettiğini itiraf eder. Bu itiraflar Daniel'ın karakterinin karanlık ve ahlaki olarak çöküşe geçmiş yönlerini ortaya koyar. Daniel'ın bu itirafları onun için bir kefaret anı değildir. Aksine bir aşağılama ve güç kaybı anıdır. Bu durum gerçek bir kefaret ve manevi iyileşmenin gerçekleşmediğini gösterir. Sahnedeki kamera açıları Daniel'ın aşağılanmasını ve Eli'nin üstünlüğünü vurgular. Daniel genellikle aşağıda çekilirken Eli yukarıdan çekilerek onun gücünü ve otoritesini vurgular. Sahnedeki sesler ve arka plan müziği Daniel'ın itiraflarının dramatik etkisini arttırır ve sahnenin duygusal yoğunluğunu güçlendirir.
I've abandoned my child! I've abandoned my boy!
Peki Daniel güç için neler yaptı? Little Boston'daki arazileri satın almak için oradaki halka verdiği vaatlerin çoğu boş ve yanıltıcıydı. Eli'nin kilisesine bağış yapmayı kabul etti. Ama bu bağışları kontrol altına alarak Eli'yi zayıflattı. Patlamada sağır olan oğlunu tedavi ettirmek yerine işine odaklanmayı tercih etti. Henry'nin yalan söylediğini anladığında onu acımasızca öldürdü. Eli'nin kilisesinde küçük düşmeyi göze alarak Bundy arazisinin kontrolünü ele geçirdi. Daniel, manevi değerleri ve dini ritüelleri bile kendi çıkarları için kullandı. Filmin son sahnesinde Daniel'ın gücü ve kontrolü nihai olarak elde etme arzusu, Eli Sunday'i öldürmesiyle doruk noktasına ulaştı.
I drink your milkshake.